Hadi başlayalım ya.
Başladık. Kayıttayız.
Başladık mı?
Evet.
Gözlüklerimi çıkarayım mı, gözlüklü mü?
İyi böyle.
Dede gözlüğü gibi oluyor ya güneş vurunca. Arkamızda ne var? iki bin yirmi üç brand new. Neden bastın ki o kornaya şimdi? Video çekiyoruz burada. <laughs> iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte aslında Türkiye'ye gelecek olan ama bizim iki bin yirmi üçte çektiğimiz bir Spectre var.
Türkiye'de ilk mi sayısı?
Türkiye'de ilk, evet. Dünyada da üç beş hani. <laughs> Onu da Goodwood'da çekiyorlar. Gidip Londra'da çekiyorlar yani. Goodwood fabrika. Rolls-Royce'un fabrikası. Gittik orayı da gördük. Şimdi bu araba beş yüz yirmi kilometre menzil yapabiliyor. beş yüz altmış beygir. iki yüz elliye de hız sabitleme koymuşlar. Gel. Tada! İki tane portumuz var. Bir A C, bir D C. Yaklaşık kaç saatte şarj oluyor dersen, tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Muhtemelen, bilmeden söylüyorum, sen buraya yaz. D C ile beraber o büyük kafayı takarsan buraya kırk kırk beş dakika, hadi bir saatte max. A C'de şarj edersen de sekiz saati bulur. Doğru mu abi? Doğru rakamlar değil mi? Oğlum ben bu işi var ya, <laughs> biz dün başlamadık ha.
Saat ki...
<laughs> Gel bir de bagajı gösterelim.
Bak... Okey.
Poşetini çünkü başkası taşıyor, anladın mı senin? Sen zaten direkt arabaya gidiyorsun. <laughs> O yüzden koymuyorlar. <laughs> Böyle bir kalabalık bagajımız var. Kaskımız var. Herkesin tanıdığı artık, herkesin bildiği kask. Kablomuz var. Bir de iki yüz yirmilik prizle de şarj edebil diye normal adaptörümüz var. on volt, on A, on amper. Neyse. Arka stopları o Wraith'ten ayıran zaten far ve stop, yani arabanın en çok bariz özelliği. Bunda da çok ince güzel ledler indirmişler aşağı doğru. Yanına da gelip Rolls-Royce logosunu yapıştırmışlar. Olayı bitirmişler. Yani arabaya baktığında araba heybetli. Stop küçük duruyor ama bu zaten arabayı yenilikçi gösteriyor bence. Benim kendi yorumum. yirmi üç jantlar bizi karşılıyor. yirmi üç janta koyduğu lastiğe bak. Yani yirmi üç olmasına rağmen jantın lastik o kadar geniş ki yine tümseklerde falan o sana Rolls-Royce hazzını tattırabiliyor araba. Rolls-Royce hazzı ne demek?
<laughs> Ne demek?
İşte biz de bilmiyoruz. <laughs> Gel. Wraith'lerde normalde kapı eşiğinden buraya kadar. Bunda Spectre'ye özel arabanın farına kadar çekmişler coach line'ı. Normalde kelebek camında bitmez. Şu ar- arka kelebek camında bitiyor.
Çocuk nasıl ya?
<laughs> Arkadaş ya. Bizi bulur ya. Yeni Rolls Royce'larda genelde gördüğümüz şekilde buralar aydınlatmalı. İstersen Wraith'lerde yapamıyordun, Spectre'da yapabiliyorsun. İstersen bunu da aydınlık bir heykel şeklinde koyabiliyorsun buraya. Spirit of Ecstasy. Spirit of Ecstasy'yi nasıl denir? Işıklı. Alttan ışık vuruyor. O da dört bin beş yüz euro falandı, doğru mu? Tabii Ö T V'siz haliyle yani seçiyorsun dört bin beş yüz euro, ona gelene kadar yuvarlanıyor böyle. <laughs> Kar topunu atıyorsun böyle yuvarlanarak geliyor Türkiye'ye. Bir şey demiyoruz. L E D şeklinde güzel bir far koymuşlar. Alta da iki tane güçlü yine farını yerleştirmişler. Eski yine bir tane Wraith şeyi koy buraya, kafası koy, tamam mı? Wraith kafasında da göster. Neyin farklı olup olmadığını izleyici görsün. Gel. Head up. Şimdi burayı ışıklı yapabiliyorsun. Işıklı kapı. Ben çok Türkçe konuşuyorum. Işıklı kapı ama seçerken Starlight. Tamam. Starlight. Buraya Starlight yapabiliyorsun. Zaten tavanımız gir içine. Zaten tavan Starlight. Onu da tabii seçebiliyorsun. Her şeyini değiştirebiliyorsun arabanın. Geliyorsun şu fitili değiştiriyorsun. Buradaki dikişi değiştiriyorsun. Ne bileyim buradaki rengi değiştiriyorsun. Bu bu renk olsun, bu başka renk olsun. Her şeyi yapabiliyorsun. Arabadaki her şeyi değiştirebiliyorsun. Her şeyi customize <laughs> edebiliyorsun. Bu da Rolls Royce'un bir özelliği. Tempest Gri. Allah kahretsin, çık artık. Bak şemsiyemizin ucuna Tempest Gri. Böyle şeyleri kaçırmayacaksın. Bak Rolls Royce. Bak burası da Tempest. bin iki yüz euro verince bu, bunlar da geliyor ekstra yanında. Şemsiyeyi açıp sonra tekrar toplama zahmetinde asla bulunmayacağım ama şemsiye geniş bir şemsiye. Merak etme yani. Şöyle falan alıyor. İki kişi rahat girersin. Gel abi. Bir de arka kontrol. Evet. Arkanın genişliği. Kapat abi bunu. Şimdi benim boyumu artık herkes biliyor. bir seksen iki boyumuz var abi. Ve diz mesafemiz bu şekilde. Öndeki de çok rahat edebilecek şekilde. Ben de bak mesela neyle bunu kıyaslıyorum? Bende ne vardı? Continental. Bentley'deki diz mesafesiyle bundaki diz mesafesini kıyasladığımda bu biraz daha önde geliyor. Yani Bentley'de biraz daha sıkış tıkışsın ama bunda daha rahatsın. Bu bir hani sen de Rolls Royce'da olduğunu sana hissettiriyor araba. Bu arada girişleri Type-C yapmışlar. Gözümüzden kaçmadı. Açtık. Biraz hafif yokuşta bıraktığımız için tabii. Yana geç, sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Gel. Bunu çift renk yapabiliyorsun, tamam mı? Direksiyonun içini ve dışını farklı renk yapabiliyorsun. Ama dikişler sensörlere denk geldiği için bu sefer otonom sürüşü ekleyemiyorsun arabaya. Eğer çift renk yaparsan direksiyonu. Yani direksiyonu tek renk bir Rolls Royce gördüğünde çok yüksek ihtimal onda bir otonom sürüş vardır. Ama çift renkse otonom sürüş yoktur. Bunu da bil.
Bonus bilgi.
Bonus bilgiyi başta verdik. Artı şimdi bak frene basıyorum.
Kapı kapandı, evet.
Gördün değil mi? Ya frene bastım sadece.
Ben buradaki kapanacak diye korktum.
Yok, oradaki kapanmıyor.
<laughs>
Oradaki sen biniyorsun, buradan basıp kapatıyorsun. Bak dokundu sana şu an.
Evet.
<laughs> Kapılar gel. Kapılar buradan açılıp kapanıyor. Tamam mı? Ben buradan kendiminkini de oynayabiliyorum. Buradan seninkini de oynayabiliyorum. Wraith'le aynı içi. Yani çok bir farklılık yok. Gel. Ekranı çok güzelleştirmişler. Ekranın o dokunmatiği falan acayip hızlı. İşte medya arayüzü olsun, e, navigasyonu olsun. Gerçekten epey hızlı. Direksiyon da yine Wraith'teki gibi sesini kontrol edebiliyorsun. Otonom sürüşünü buradan ayarlayabiliyorsun. Burada yine Wraith'teki gibi bir vitesimiz var. Hani elektrikli araba diye vitesi tuşlu muşlu yapmamışlar. Rolls-Royce zaten dediğinde bütün o eskiden gelen o çizgilerine sadık kalan bir araba olduğu için. Bak gördün mü? Yani adam bunu düğmeli tuşlu yapabilir veya ne bileyim ekrana sokabilir, gizleyebilir. Buraya inanılmaz yenilikçi bir hale getirebilir. Yok abi.
Peki Sayın San, hiç bilmeyenler için onlar ne işe yarıyor?
Bu klimayı açıp kapatır.
Hmm.
Yani şunu bile bak eskiye sadık kalarak yapıyorlar, anladın mı? Geçtik. Rolls Royce'u övdük yeterince. Burada bak gel şu ekran. Spectre ekranı. Bunu mesela konfigüre ederken bunu da koymak istiyorsun mesela. Bunu da ışıklı olsun diyorsun. Ne oluyor? dört bin beş yüz euro ekstra veriyorsun. Tabii bu kar topu falan filan. <laughs> Vergi. Değişiyor işler. Gel. Evet. Şuradaki tuşuma bastım. Yıldızları kısıyorum. Kıstım. Hani gece oldu da gözünü aldı. Atıyorum. Kısabilirsin ama biz açık tercih ediyoruz.
Peki en sonuna kadar bir açar mısınız Sayın San?
Heh. Al açtık. Kapıyı açınca yaldır yaldır yanıyor. Çok güzel bir analog saat koymuşlar. Yine biz kardeşim elektrikli araba yapsak da analogdan vazgeçmeyiz deyip aynı tuşlarda yaptığı gibi buraya analog bir saat koymuşlar. Kadran gel. Bu kadranı şimdi değişecek mi değişmeyecek mi ileride bilmiyoruz ama konfigüre ederken arabayı mesela ben bunu turuncu seçtim kendi arabamda. Bu buradaki arabada sarı. Bunu değiştiremiyorsun abi. Yani neden bilmiyorum. Bunu buradan değiştirmen gerekiyor normalde ama ona herhalde bir update update bir şey gelir diye düşünüyorum. Gelmezse de zaten ne seçtiysen ona devam ediyorsun. Kadranı güzel ama yani. Kadran, kadranda yenilikçi. Gel. Şu hazineye de bakalım. Bak Type-C'lerimizi görüyorsun. Bir de ekstra buraya şey koymuşlar. Telefonu koyabiliyorsun buraya ve şarj edebiliyorsun. Temassız şarj. Bir de bak arabada gel şuraya. Bespoke Audio yazıyor. Rolls-Royce kendi ses sistemlerinde tabii ki Harman Kardon falan kullanmayıp gidip Bespoke kullanıyor. Neden? Çünkü çok kaliteli. Çünkü sen de Rolls-Royce'sun. Gel. Nerede? Medya. Senin telefonu mu bağlı?
Beni bağla.
Abi Emre Aydın sen beni unutamazsın. La ben Bespoke denemek istemiyorum şu an. <laughs> Acil müzik zevkine el atıyoruz.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Ezan okunuyor. Ezanı bekliyoruz. Ezanı beklerken bu işlemenin rengi değişiyor.
İşlemesi.
Bu dikişlerin rengi değişiyor. Şuradaki fitilin rengi değişiyor. Şu arka değişiyor. Önün rengi değişiyor. Yani arkayı da farklı giydirebiliyorsun. Önü de farklı giydirebiliyorsun. Hepsini teker teker seçebiliyorsun. Tabii bu çok uğraştırıcı. Diyorsun oraya oturuyorsun. Ben mesela geçen üç saat oturdum. Seçtim, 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 seçtim. <laughs> Tamam bu oldu dedim. <laughs> Tam çıkarken dedim ki ben bunu beğenmedim. Tekrar değiştireceğiz bakalım. <laughs> Bu arada anahtar rengiyle araba rengi bir mi geliyor?
Bir.
İstersen bunu kırmızı da yapabiliyorsun araban kırmızıysa.
Seninkini mandarin yaparız.
Benimki muhtemelen gun metal olacak. Gun metal rengi seçtim ben çünkü. Çünkü adı gun metal.
Bakabilir miyiz anahtarı Sayın San?
Dur abi. Şş, gel buraya.
Çok güzelmiş.
Yani ağırlığı falan gayet, yani çok ağır gözüküyor ama çok ağır değil.
Ağırlığı falan.
Evet. Ezan hala devam ediyor değil mi? Bu arada yerdeki paspas dediğin yerdeki paspas değil. Benim evimde böyle bir halı yok. Yerdeki bilmiyorum artık nedir ne değildir ama
Kuzu yine paspas
yani bunların hepsi bak kuzu yünü. Bu da kuzunun gıdığı falan. <laughs> Çok yumuşak ya. Üstünde uyursun yani. Şahin videosunda ayakkabı çıkardık da bunu da hak ediyor.
Ayakkabı.
Ayak parmaklarımla böyle halıyı <laughs> çekesim geliyor. Ezan bitti. Ses. Bitmedi. Öğlen ezanı uzun olur. Şimdi Bespoke dedik değil mi? Ezan bitti. <laughs> Bu arada buna eğer bespoke koymazsan opsiyon olarak iki tane hoparlör geliyor. Tık tık. Bespoke eklersen arkaya da geliyor. Dört tane hoparlör olmuş oluyor arabada. Ve kapaklarını da değiştirebiliyorsun. Her şey arabada her şeyin rengini de- değiştirebildiğin gibi bununla da oynayabiliyorsun. Bunun da kapak rengini seçebiliyorsun. Bu da bir bilgi. Şimdi açıyoruz. Şimdi popondan bir vuruyor. Sağdan soldan bir vuruyor. Ve bunu yaparken böyle hani kendi sesini duyamayacağın seviyeye getiriyor işi. Ama aynı zamanda da çok yumuşak. Bunların ikisini sağlıyorsa zaten bir hoparlör kalitelidir, doğru mu?
Sayın San.
Thumbs up.
<laughs> Koltuk ısıtma, soğutma vesaire.
Gel. Eğer bunda koltuk soğutma olsaydı şurada da bir tane tuş olacaktı. Koltuk soğutma tuşu. Bunda koltuk soğutma yok. Bu yani Rolls-Royce'un zaten test aracı olarak yolladığı bir araba. Koltuk ısıtmamız var. Havalandırma varsa eğer, yani koltuk soğutma varsa masaj da kesin vardır. Masaj varsa koltuk soğutma vardır. Bunların ikisi olmazsa olmaz yani.
Seninkini ekliyorum.
Şurada tuş yoksa masaj da yok, bil. Eğer koltukta zaten buralarda delik görürsen zaten koltuk soğutma vardır. Buna koymamışlar. Bu zaten test aracı diye muhtemelen. Onun da opsiyonu kaç para? iki bin yedi yüz euro verilir abi. Koltuk soğutsun, masaj yapsın diyorsan iki bin yedi yüz yani şart. Gel şurayı bir açalım.
Böyle küçük bir haznemiz var. Koltuk hafızamız var. Bagajımı açmak istiyorsam buradan açıp kapatıyorum. Açtım.
Kapatabiliyor muyuz?
Kapatabiliyorum. Normalde çektiğinde açıp bastığında kapatması gerekmiyor mu mantık olarak?
İngilizler.
İngiliz, İngiliz. Start stopumuz sol tarafta. Gel paneli çek. Start stopumuzu sol tarafa koymuşlar. Burada farımızı marımızı ayarlıyoruz. Yine Wraith'teki gibi aynı. Yani Wraith'ten benim arabada şu an tek gördüğüm farklılık ön panel. Ön paneli renklendirebiliyorsun. Arabanın o elektrikli olmasına vurgulayan e, arabadaki yegane şey senin önündeki ekran olmuş. Artı bir de zaten e, kullandığım bu arayüz ekranı Wraith'te bu kadar hızlı değil. Rolls-Royce'un üretmiş olduğu ilk elektrikli arabanın içindeyiz. Değerinizi bilin. Kemerimizi takıyoruz, besmelemizi çekiyoruz abi. Şöyle bir durum var. Normalde kupe arabalarda şuradan bzzz diye uzatır emniyet kemerini ya. Bu arabaya sabit. Yani bızlar falan uğraştırmıyor seni. Şimdi gözümüze ne çarpıyor? Head-up çarpıyor ve Spirit of Ecstasy'miz çarpıyor. Yani bilmiyorum, bunları anlatamazsın ki ya. Ya bu lüks farklı bir lüks. Yani Rolls-Royce lüksü farklı bir lüks. Tamam, Bentley de eyvallah, Bentley de güzel, Bentley'de de haz alıyorsun, kullanıyorsun, ediyorsun. Yani Rolls-Royce'da o spor deneyimini sana öyle bir lüksle birleştirip veriyor ki araba. Hani bilmiyorum ya. İki kelimeyle Rolls-Royce. Şeyi söyleyeyim mi? <laughs> Take the best that exists and make it better. <laughs> Ne dedin? Sen söyle. Soru.
Ekstazinin ruhu.
Ekstazinin ruhu. Ekstazinin ruhu abi bu. Doğru. Ekstazi, ekstazi kim? Adile Naşit. <laughs> Ekstazi kim abi? Ya baksana abi, viraja giriyoruz. Hani virajın viraj olduğunu kestiremiyorsun ya. Sanki düz gidiyorsun arabayla. Şimdi gaz tepkimesinde de normal elektrikli, yani i yedideki gaz tepkimesiyle bunun gaz tepkimesi hemen hemen aynı gördüğümüz. Zaten elektrikli araba. Elektrikli arabada biliyorsun. Yok gaza bastın. Benzinli arabadaki gibi böyle pistonlar devreye girdi. Oradan yandı, etti, püskürttü, öyle bir şey yok. Bak bastık tık gitti, gördün mü? <laughs> Ya oradayım, oradayım.
Demleyince
Garavel gibi. Basıyorsun hop oradayım. Bu ne abi ya? Çok seri araba yani, bakma. Ben Wraith'ten daha seri hissediyorum şu an kendimi yani. O Wraith'te o bastığında bir V on ikinin on iki tane pistonun çalışmasını bekliyordun yani, anladın mı? Bunda öyle bir şey yok. Bu arada iki bin otuzdan sonra Rolls-Royce tamamen elektrikli, elektrikli arabaya geçiyor.
evet.
Yani iki bin yirmi üçte şimdi bununla Spectre'de başladığı yolculuğa artık Cullinan'a da koyacaklar, o Ghost'a da koyacaklar. Yani üç dört yılda bir model model e, elektrikli tabanı koyacaklar ve artık sadece elektrikli araba olacak.
Model model değişecek.
Ama dediğimiz gibi bunları yaparken abi Rolls-Royce hala şu çizgisinden vazgeçmeden hayatına devam edecek. Çünkü kimin ne dediği umurunda değil. Çünkü öncü.
Sevgin yaşamaz hiç. Ağlamak bana düşer.
Yeter! <laughs> Yeter artık. Bunda farklı bir bespoke kullanmamışlar değil mi? Wraith'tekiyle aynı.
Yok, hayır.
Ulan arabanın büyüsüne kapıldık abi. Hemen durulmamız lazım. Arabanın büyüsüne kapıldık. Şeritte kalın. Otonomunu deneyelim mi bunun hadi? Mesafe kontrolü aktif. Set dedik. Tamam. Şu anda gaza basmıyorum. altmış ikiye sabitledim. Bakalım nasıl bir otonom sergiliyor. Şu an çok zor bir koşul. Herhangi bir şerit yok. Şeritten çıktın, çarpacağız, ölüyoruz diye uyarılar çıkmaya başladı. <laughs> Birazdan şeride gireceğiz ve otonomu deneyeceğiz. Bu arada trafikte de bakışlar, yani enteresan bakışlar var.
Gözler üzerinde.
Tabii gözler üzerimizde, hemen bir gözler üzerimizde storiesi atalım. Şimdi asisti, asisti de açtık, şeyi de, e, şeridi de takip edecek. Önündeki arabayı da takip edecek. Bakalım nasıl gidiyor. Biraz hızlanalım. Artı yaptık. Evet, önümüze motor geçince hemen durdu. Otonom sürüşümüz çalışıyor ama direksiyona arada dokun diyor.
Tabii o uyuyor musun diye kontrol ediyor.
Dokunuyoruz. Selamlar. Güzel abi, ben gayet dokunmadan gidebiliyorum şu an. Bak şu an otonom sürüşte şu sol tarafta etrafındaki şeyleri gösteriyor sana. Her şeyi gösteriyor. Arada direksiyona dokunmanı istiyor. Direksiyona dokununca tekrar yeşil yakıyor. Sağımızda bir motor var mesela. Onu e, rahat rahat gösterebiliyor. Bak şurada sağ, solumuzdan araba geçiyor, onu gösteriyor. Yani gayet sürüş deneyimi olarak bana haz verdi. Teşekkürler Rolls-Royce. Süzüle süzüle gidiyorum. Ne kadar rahat ya. Otonom ya.